Selamünaleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Yok bir şey, yok bir şey. Kapanma, kapanma, kap kapanma. Ay. Tata, ben geldim yine de. Açıldı. Herhalde açılmıştır inşallah. Tamam zaten. Görüyorsunuz şu an beni, biliyorum. Şifre. Lan ben bu telefona ne zaman şifre koydum? Allah. İnşallah kayıtta değildi o. Kayıtta mı? Hala. Allah seni kayıtta. Hadi başlıyoruz videoya. Bu sefer hiç ölmemeye çalışacağım. Ölebilirim tabii ki ben de insan. Ama ölmemeye çalışacağım abi. Sen az git, tamam. Bu kadar mesafe yeter. Benim amacım şu anda yeni karakter açmak. Bir de tek bir videoda açmak istiyorum arkadaşlar. elli dokuz tane oldu. Biraz çalıştım tabii ki video öncesi, ondan dolayı. Allah! Ay. Bu kanalı sevenler lütfen yoruma yazsın. Ben sizin için video çekiyorum. Canınız sıkılmasın diye. Yemin ederim parayla bir derdim yok. Zaten abone parasız ya. iki dakika, iki saniye bizi zaman ayırın. Orada abone olun lütfen. Şu emeğimin karşılığını verin bana. Brookhaven'da çekmeye çalışıyorum. Parkur da çekmeye çalışıyorum. Doors da çekmeye çalışıyorum. Ama gidiyor. Video gidiyor. Bir tek böyle video çekebiliyorum arkadaşlar. Böyle kamera böyleyken Roblox'ta hani kamera böyle değil yan yatık ya. Ondan dolayı video çekemiyorum. Ben de öyle çekmek istiyorum. Öbür YouTuber'lar gibi. Onun için de başka uygulama var. Zamanla onu indireceğim, merak etmeyin. Çok konuştuğumun farkındayım, artık konuşmayacağım. Oynayacağım. Allah! Uy, son anda hareketi gördünüz mü? Tabii ki elimi göremediniz tabii ki de. Tam ölecektim, yanlışlıkla ona bastım. Allah! Allah! Oh. Allahu Ekber. Arkadaşlar, İnşallah bana abone olanların da kanalı bir, bir on beş yirmi olur. Amin. Burada dua okuyayım. Dua okuyacağım. Duamızı ettiğimize göre tekrar oyuna başlayabiliriz. beş dakika olmuş. Bir yedi sekiz dakikaya bırakırım zaten. elli tane zıplama mı? Emin misin adam? Şu anda yapıyorum ya. Kameramdan gözükmüyor ama. Kamera koydum oraya. Ben de biliyorum zaten orada olduğunu. Ama kameramdan dolayı gözükmüyor. Oraya kameramı koydum.
Artık kamera taktiğini de biliyoruz. Bu arada uygulamadan yapıyorum ben. Yani kamera yerinde hiç denemeyin. Hiç olmuyor. Benim arkadaşım kamera yerinden söyledi ama ben uygulama indirdim, o zaman oldu. Orada sakın denemeyin. YouTuber olmak isteyen kişiler varsa şurada YouTuber şeyi var. YouTube'a girdiğinizde yani orada hesabınız var. Oradan kanalı düzenli tuşu var. Oraya basarsanız ve kendi kanalınızın ismini, short videosu kanalınızın ismini ve görünüşünüzü yapabilirsiniz. Yani ben görünüşümü değiştirmeye istiyorum. Bir de adımı Gamer Poyraz koyacağım. Ya da Oyuncu Poyraz koyacağım. Oyuncu Poyraz. Ben Gamer yapmayacağım. Arkadaşlarım Gamer yaptı. Yusuf da yeni adını ben gördüm. Ben Minecraft yapmış. Ona da selamlar. İngilizce niye yapıyorlar ben anlamıyorum. Havalı mı oluyor? Havalı mı oluyor abi? Havalı mı oluyor? Yemin ederim ya.
Your history!
Eggman geldi. Tek elle oynuyorum.
I'll be seeing you. What? I'm not giving up yet.
Bunu da yaparsam arkadaşlar iki tane boss ödülünüz gelecek. Ay ya, fail yaptım.
Thought you could defeat me?
Fail yaptım. Niye yaptım? Fail yaptım. Neyse bir şey olmaz. Bir dahaki boss'ta yaparım. Ben niye ağlayayım ben? Bebek miyim oğlum ben? Bebek miyim? Aa! Bebek misin? Bu arada sekiz yaşına girdim. Bir Ay, bir iki ay önce sekiz yaşıma girdim. Eskiden bir tane videomda yedi yaşındayım demiştim, onu hatırlayanlar ve izleyenler yoruma yazsın. Ben sekiz yaşına girdim. Bu arada on dört abone olun lütfen, yirmi abone olalım, Ege'ye yetişelim. Ege yirmi iki abone değil, yirmi bir abone. Biz de yirmi olalım. Onun bir şeyi olalım. Bir altı olalım lütfen. Ege'de on altı, ay Yusuf da on altı abone, ona da yetişelim lütfen. Lan Yusuf'u beğeniyorsunuz. Arkadaşı Poyraz yani beni niye beğenmiyorsunuz onu anlamıyorum. Yanlışlıkla lan dedim kızdığım için, kusura bakmayın. Ben de demek istemiyorum, yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Ay aa, aa. Ağzınızdan lan çıkarsa işte bu olur. Oyunda sürekli yanarsınız. Ben mesela yine yandım, canım istedi. Bu arada o dans etme görevi çok gıcık, onu yapmak istemiyorum. Ama sizler için videolarda yapıyorum. Normalde ben bu oyunu oynarken o görevi yapmıyorum. Aa! Lan ne oldu bu oyuna? Yerin altını gördüm. Bu arada şuradan abone ol, şuradan like ata. Lütfen vurmayı unutmayın. Patlatmayı unutmayın lütfen. Şaka yaptım. Patlatmayın, o tuş bize lazım. Hadi bay bay. Videomuz bu kadar. Çok dakika olmuş. YouTube bunu kaldıramıyor. Bay bay. Bay bay. Bu arada Gaffur izliyorum, ondan dolayı böyle yaptım. Hadi bay bay.